Meydanlarında akar terim. Pehlivanlar, koç yiğitler.
Savurdu ciritini, uzak düştü. Şimdi bir numaralı kardeşim ağır ağır eşkin adımlarla bağışlar mı bağışlamaz mı? Bağışlar mı bağışlamaz mı? Hay maşallah! Benden olsun. Kuvvetli bir alkış Destan isimli atıyla huzurlarınızda. Hay maşallah! Hem topuzla hem Şahdeniz'de geldi ve geçti. Patlayarak geliyor. Ay maşallah! Ay maşallah! Şahbazlık Türk askerinin geninde var.
Ahlat biliyorsunuz dünyanın en büyük Türk İslam kabristanı. Ahlat'ta Selçuklu Mezarlığı. Van yüzüncü Üniversitesi olarak biz de sanat tarihi ve arkeoloji bölümleri olarak Ahlat'taki biliyorsunuz restorasyon ve kazı çalışmalarını yıllardır yürütüyoruz. Bu yılda çalışmalarımızı devam ediyoruz. O alanın hem restorasyon çalışmalarını hem oradaki mezar taşlarındaki okumaları akademisyenlerimiz ve Kültür Bakanlığı'ndaki uzmanlarımızla birlikte çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Bir daha huzurlarınızda düşman kellesi ezer gibi yirmi altı.
Cumhurbaşkanlığı himayelerinde çok büyük ve güzel bir organizasyon. Buraya gelen hem çocuklara yönelik çocuk oyunları var. İşte biliyorsunuz Kırgız Köyü var Erciş ilçemizde, Ulupamir. Oradan gelen Vatandaşlarımız var. Hem cirit oyunu, at oyunları, farklı çocuk oyunları olsun. Hem kültürümüzü yaşatıyorlar burada, hem kültürel etkinlikler yapıyorlar. Hem de gelen vatandaşlarımız burada tarihi öğreniyorlar. Büyük Anadolu'nun fethini, Malazgirt'in, Alparslan'ı tanıyorlar. Bu tarihi zaferlerin ne anlama geldiğini öğrenmiş oluyorlar. Yani aynı zamanda milli bir şuur kazanmış oluyorlar.
Evet Bilal abi sertçe vurdu topu, şöyle bir çevirdi. Ahmet Sağbilge Bilal abinin önünü kesmeye çalıştı.
Gerek atlı cirit, atlı okçuluk, atlı akrobasi, atlı cundilik, atlı güreş, çevgan gibi Türklerin atasporu olan sporlarımızla bugün buraya gelen misafirlerimize güzel bir ziyafet verdik. At bizim yiğitliğimizin, cesaretimizin sembolü. At Türk'ün kanadıdır demiş Kaşgarlı Mahmut. Bugün bizler de burada sipahilerimiz at üstünde tıpkı Alparslan'ın yaptığı gibi yiğitliklerini gösterdiler, kahramanlıklarını gösterdiler. Ecdadın dokunduğu ata bindiler, ecdadın dokunduğu oka attılar.
Ay maşallah, ay maşallah. At oynatan yiğitlere selam olsun. Ay maşallah.
E, atlarımıza sabah bakımlarını, yemlerini veriyoruz. Gösteriden önce atlarımızı hazırlıyoruz. Gösteriden sonra e, atlarımızı soğutuyoruz. Tekrar bakımlarını, yemlerini yapıp alandan ayrılıyoruz.